Aa, bu koltuğa ne oldu Öykü? Kim yaptı bunu? Aa, inanmıyorum, koltuğumuza ne olmuş? Baksana ne olmuş koltuğumuza, bir bak. Aa, koltuğumuz kırılmış. İnanamıyorum. Kim yaptı bunu Öykü? Kim yaptı? Sen mi yaptın? Söyle bakayım. Allah Allah. Ne yapacağız şimdi, bu koltuğa ne oldu? Miki, koltuğundan haberin var mı? Baksana koltuğa ne olmuş. Bilmiyorum ki. Kimin yaptığını bilmiyorum. Bence Öykü yapmış olabilir. Öykü sen mi yaptın yoksa? Miki mi yaptı o zaman? Miki sen mi yaptın? Miki, ne yapacağız biz seninle ya? Hep eve zarar veriyorsun. Hep bir şeyleri kırıyorsun. Baksana Öykü, bak gel bak bak. Bak ne oldu Öykü koltuğumuza, bak ne oldu, gördün mü? Miki mi yaptı? Ay. Miki, Miki çok kızdım sana. Hmm, Miki. Hmm. Ne yapacağız şimdi Öykü? Koltuk. Ne yapacağız şimdi, bu koltuğu tamir edebilir miyiz sence? Edemez miyiz? Ay edemeyiz ki, baksana. Ah Miki, ah baksana Miki, ne yaptın ya koltuğumuza? Niye böyle şeyler yapıyorsun? Sen niye uslu durmuyorsun ya? Ben bir şey yapmadım ki ya. Bana hep suç atıyorsunuz. Yeter, bıktım ya. Ne diyor Öykü bu? Ne diyor Miki? Ay görüyor musun bak. Bak Miki, hep koltuklarımıza, her şey eşyalara zarar veriyorsun. Bak Öykü de çok sinirlendi. Hayır.
Ay bitti. Bu taşı var. Ay.
Aa, ne yaptın sen Miki'ye şimdi? Ne verdin Miki'ye? Ne oldu şimdi Miki'ye? Ay git içeriden hadi. Miki'ye bir sürpriz yapacaktık. Ee, bisküvit verecektik ama o bisküviti artık Miki'ye vermiyoruz değil mi?
Oh my gosh!
Güzel, niye bana söylemediniz ya? Ben kırmadım ki ya. Ben yapmadım ya. Ben koltuğu kırmadım. Hayır değil mi Öykü? Bisküvitimiz vardı, ona vermeyeceğiz. Bağırma, sen niye bağırıyorsun? Yoksa sen mi kırdın Öykü? Miki'ye mi suç atıyorsun? Ha? Ne demek mini mini ma? Ama niye bağırıyorsun? Peki kim yaptı o zaman burayı? Bana hesap verin çabuk. Bu koltuğu kim kırdı? Çabuk bana söyle. Ne demek? O ne demek şimdi? Miki görüyor musun? Öykü mü yaptı? Sana böyle iftira atıyor yoksa? Beni Öykü yaptı. Hep beni iftira atıyor. Öykü bütün suçlarını bana atıyor. Öykü doğru mu bu?
Yes!
Dur bakayım, dur dur. Bunu kim yaptı? Dur. Bir dur bakayım, sen ne yapıyorsun şu an? Bunu kim yaptı? Bana söyle. Miki yapmamış. Miki'nin hiçbir şeyden haberi yok.
Ay görüyor musunuz arkadaşlar? Öykü ne kadar yaramaz. Öykü, Öykü. Mickey'e hep suç atıyorsun değil mi? O gün de televizyonu sen kırmıştın. Tak tak suç attın. Tok tok mu? Ne olur yok tak gelmesin. Tak tak gelmesin hiç istemiyorum. Ne olur ben çok korkuyorum. Yok yok tak tak gelmeyecek. Ama bu koltuğu kim kırdı? Hadi bana doğruyu söyleyin. Doğruyu söyleyene kocaman bir çikolata var. Evet. Kim kırdı? Hadi ama. Aa bağırma Öykü. Baksana ama koltuğumuz ne hale geldi ya. Ne hale geldi koltuğumuz. Miki bu niye gülüyor ya? Miki bu niye gülüyor? Bağırıyor bak, sen yaptın değil mi Öykü? Kesin sen yaptın bu koltuğu. Sen kırdın. Bağırma. Miki görüyorsun değil mi nasıl bağırıyor? Koltuğu sen kırdın değil mi Öykü? Nasıl yaptın onu peki? Nasıl becerdin? Miki de senin bebeklerinin... Miki de senin bebeklerini o zaman atacakmış. Miki görüyor musun? Öykü yapma öyle. Öykü niye bağırıyorsun Öykü? Lütfen yapma. Bak görüyor musun Miki'yi? Allah Allah. Bu koltuk ne olacak şimdi? Bu koltuk ne olacak? Hadi bana söyleyin. Ne, nasıl olacak şimdi bu koltuğu? Nasıl tamir edeceğiz? Ha? Miki ile sana ceza. Bir hafta boyunca size çikolata yok, tamam mı? İkiniz de uslu durana kadar size çikolata almayacağım. Ama ne yapayım? Ben bir şey yapmadım ki Öykü. Hayır. Sen de Öykü, sen de Miki, tamam mı? Kesinlikle bir daha size çikolata yok.